Bir daha gitsin bak. Arkadaşlar bindirdim. Güzel balığa benziyor. Tabii hep beraber bunu göreceğiz. İnşallah kesmeden, biçmeden, zarar vermeden yemi de gösteririz, balığı da gösteririz size. Şöyle orta boy bir balık, çok büyük bir balık değil.
Kibar bir var ya.
Getirdiğim mi getiremedim abi.
Şu an alarmı kuruyor.
Bir daha gitsin bakalım, bir gezsin, dolaşsın, gelsin abi.
Burnu çarptı. Ya çıkmamak için kendimi ne yapayım?
Evet. Normalde bırakacağız arkadaşlar bu balığı.
Hah.
Göstertebilirsem.
Ne yapayım abi?
Yemi bir çıkart elinden hafiften.
Bunu buraya.
Güle güle. Görüşürüz. Haydi Allah'a ısmarladık.
Güzel gitti.